Almanya Başbakanı Angela Merkel, Avrupa Birliği zirvesi öncesinde Avrupa Merkez Bankası'nın güçlerinin hızlı bir şekilde arttırılmasına karşı çıkarken birliğe ulusal bütçelere müdahale yetkisi verilmesini istedi. Bu açıklama Almanya ile Fransa arasındaki görüş ayrılıklarını yine gün yüzüne çıkardı.
Wir sind der Meinung,
Tüm Alman hükümeti adına konuşuyorum.
wir könnten hier sehr gut ein Stück weitergehen, indem wir der europäischen Ebene echte Durchgriffsrechte gegenüber den nationalen Haushalten gewähren, dort, wo die vereinbarten Grenzwerte des Stabilitäts- und Wachstumspaktes nicht eingehalten werden.
İstikrar ve Büyüme Paktı ile belirlenen limitlere uyulmadığında Avrupa Birliği bütçelere müdahale edebilmelidir.
Aber ich wiederhole hier und heute, was ich bereits an anderer Stelle beim Besuch des griechischen Ministerpräsidenten genauso wie bei meinem Besuch in Athen gesagt habe.
Öte yandan Yunanistan Cumhurbaşkanı ve Başbakanına söylediğimi yine tekrar ediyorum.
Ich wünsche mir, dass Griechenland im Euro bleibt.
Umarım Yunanistan Euro bölgesinde kalır.
Ich wünsche mir das nicht nur, weil Griechenland unser Freund und Partner in der Europäischen Union wie auch in der NATO ist, sondern weil dies immer noch trotz aller Schwierigkeiten im Interesse Griechenlands selbst wie auch der Eurozone als Ganzes und der Europäischen Union als Ganzes ist.
Bunu Yunanistan bizim dostumuz ve ortağımız olduğu için değil, her türlü zorluğa rağmen bunun Yunanistan'la birlikte Euro bölgesi ve Avrupa Birliği'nin faydasına olduğu için söylüyorum. Merkel'in merkezi kontrol mekanizması kurulması isteği başta Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande olmak üzere birçok lider tarafından ulusal egemenlikten taviz verilmesi olarak algılanıyor.